Selam millet. Fallout New Vegas'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, son bölümde nerede kaldıysak oradan devam ediyoruz. Bizi
Auf Wiedersehen.
komutanına doğru yöneltti. Şimdi ona gidiyoruz. Bakalım. Makineden bir şey alamıyoruz. Kırmızı.
Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen.
Nerede onun komutanı? Bu olsa gerek.
Sieht aus, als hätten wir einen neuen Besucher im Brahmin-Verschlag. Nicht viele Leute kommen hier eilig her. Die meisten sind nur auf der Durchreise. Für die Durchreise ist es aber ein denkbar schlechter Zeitpunkt. Die Straße nach...
Evet. Yardım edebilir miyim?
Hilfe? Nein, ich weiß das Angebot zu Wissen Sie was? Ja, ich kann Hilfe brauchen. Und Sie scheinen sich auszukennen. Die Karawanen müssen weiter. Das heißt, der Weg nach Norden muss geräumt werden. Aktuell kriecht einfach zu viel auf dem Asphalt herum.
Tamam, yardım edebilirim.
Danke, ich weiß das zu schätzen. Kommen Sie wieder, wenn Sie fertig sind. Vielleicht kann ich Sie mit ein paar verlorenen Vorräten bezahlen.
Yolda birçok böcekler varmış. Onları kervanlar için temizle diyor. Bize ödül de verecekmiş. Yapalım.
Kampflos gehen wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion.
Ama bu görevi yapmadan önce şu yandaki binaya girebiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Merdiven çıkıyor yukarı. Nereye gidiyor bu? Burada gözcü var. O ne? Bembeyaz ten.
Sind Sie Kurier? Falls ja, könnte das Ihr Glückstag sein, wenn Ihnen ein Fußmarsch nichts ausmacht und Ihre Augen gut sind.
Bize bir görev vermek istiyor. Tamam.
Es gibt wohl Probleme in Nipton.
Göreve bağlı.
Kein Verkehr von dort auf den Straßen. Das kann man zwar irgendwie erklären, aber den Rauch über der Stadt nicht. Da ist sicher was passiert. Ich muss nur wissen, ob es Überlebende gibt. Könnte die Pulverbande gewesen sein bei all dem Rauch in der Luft. Wenn da noch jemand ist, dann sicher im Rathaus von Nipton. Gehen Sie dorthin, schauen Sie nach und lassen Sie mich wissen, was Sie finden.
Neptün'den, buradan Neptün kasabasında dumanlar görüyormuş, merak ediyormuş. Zaten yolumuz oraya düşeceği için bu görevi de üstlenebiliriz. Tamam.
Nun gut. <laughs> Sieh mal einer an, wie motiviert Sie sind.
Kabul ediyorum.
Hören Sie, ich will nicht, dass Sie hierfür draufgehen. Wenn es dort Probleme gibt, will ich, dass Sie sich umsehen.
Tamam. Sorun çıkarsa diyor, hemen geri dönün diyor. Başınıza bir şey gelmesini istemiyorum diyor. Peki. Teşekkür ederim.
Vorsicht auf der Planke, wenn Sie rausgehen.
Orada neler var? Uydu. Boş. Tamam, alalım. İçeriz. Kapağını belki bir yıldız bulursak efsane hazineyi de bulabiliriz.
Hallo.
Kırmızı olmadığına göre demek alabiliyormuşuz. Bakalım buralarda neler var. Çuval. Alabiliriz. Al al al. Bedava mal baldan tatlıdır demişler değil mi? Burada. Tamam. Tamam kardeşim al. Bunu da alalım. Burada alalım. Çuvalda. Bunu da alalım. Arabada bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Sana baktık. Burada hiçbir şey yok. Değil mi? Yok. Burada. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alabiliyoruz. Burada kapı var. Dışarı çıkıyor. Evet, burada da kapı var. Buraya girelim. Masa üstünde bir şeyler var mı? Yok. Satranç oyunu. Kabak tohumu. Evet, buralarda bir şey yok. Buraya girelim. Burası askeriye kazinosu herhalde. Kim? Kes. Bu. Asker. Bunları alamıyorum. Hemen git ya. Tamam. Evet bayan.
Ein neues Gesicht im Außenposten. Kommen wohl aus dem Norden. Also, was soll es sein?
Buralarda iş var mı?
Arbeit? Hier? Sprechen Sie mal mit Jackson im Hauptgebäude oder Ghost auf dem Dach. Aber Obacht.
Tamam, o kişilerle zaten konuştum.
Sie ist ein ganz schönes Miststück. Verraten Sie ihr aber nicht, dass ich das gesagt habe. Sonst fange ich mir nachts auf dem Weg zum Klo eine Kugel ein.
Evet, başka?
Neler satıyorsun?
Schauen Sie.
Bakalım. Önce biz kendi satabileceklerimize bir bakalım. Şu bir. <laughs> Bunları da satalım. Sonra başka. Jet. Merex. Bunları satalım. Bunlar uyuşturucu. Mentats. Benim öğrendiğim kadarıyla bu Mentats, Buffout, Merex, bunlar Avustralya devleti için isim değiştirilmiş. Asıl oyunda baştan LSD, kokain, morfin gibi isimler vermişler. Fakat Avustralya için bunlar <laughs> değiştirilmiş. Çok ilginç. 10 milim tabancası var, mermisi de var mı? Yok. Ha bak, bu tüfeğimize mermi var. Onu alalım. Başka ne var burada? Senin ne silahların var? Dinamit. Saçma. Plazma tabancası, lazer tabancası. Hiç de sevmiyorum plazma, radar, lazer. Özür dilerim, radar diyorum. Yok. Alabileceğimiz başka bir şey. Veya satabileceğimiz başka bir şey. Şunların hepsini satalım. Eski devir parası. Bunlar kalsın. Buraya. Şunu da parçalamak lazım şu mermileri. Kovanlarını başka bir şey kullanabiliriz ama sonra yaparız. Tamam, kabul ediyorum.
Gut, bis dann.
Bye bye. Parlak Nuka-Cola. Quartz. Nuka-Cola Quartz. Evet.
Hallo. Hallo.
Ha, konuşmuyor bu. Bu bayan konuşuyor mu? Önüne geçelim. Yandan konuşmasın bizimle.
Willst du Ärger?
<laughs> Hemen kafamı tutuyorsun diyor. Yo, bakıyorum.
Tja, dann sperr mal hübsch die Augen auf, sonst verpasse ich dir eine, dass dir schwarz davor wird.
Wow, wow, wow.
Keine Zeit für Gaffer. Oder irgendwen, der was sucht, was ich nicht loswerden will.
Öylesine dikizleme yoksa yumruğu sallarım diyor.
Neyin var diye bir soruyorum.
Ob's mir gut geht? Nein, mir geht's nicht gut. Ich trinke, um zu vergessen, aber es macht mich nur wütend. Whisky bringt mein Blut zum Kochen.
Bu.
Heute noch mehr als früher. Im Westen hat das Saufen jede Menge Ärger gemacht, bis ich genug Leute umgehauen hatte.
Tamam, anladık. Unutmak için içiyormuş. Ne unutmaya çalışıyorsunuz?
Hab meine Karawane auf dem Weg nach Norden verloren. Der Fahrer wurde verkokelt. Sie haben nicht mal die Ladung geklaut.
Kervanını kaybetmiş.
Es ist nur noch Asche über.
Ne yapmış olmaları lazım?
Ich tippe auf die Legion. Wollen die Versorgung der RNK kappen. Sieht man am Mojave Outpost. Wird besser bewacht als eine Vegas-Jungfrau. Keine Karawanen gehen raus und keine kommen rein.
Lejyonlar saldırdığını tahmin ediyor.
Und versucht, darüber mal mit Jackson zu reden. Sagt immer, die Straßen sind nicht sicher. Ach, ehrlich?
Tamam.
Ja, der ist schon so lang bei der RNK, dass er immer das Schlimmstmögliche vor Augen hat.
Jackson'la konuştum diyor.
Und der Jackson will mich nicht nach Norden ziehen lassen.
Tamam, anladık.
Ist nicht sicher. Und obwohl meine Karawane... Bist also wegen Arbeit hergekommen.
Tamam.
Woran hast du gedacht?
Ah, bize görev verdi, bir quest verdi. Tamam.
Pass auf dich.
Diyaloglar pek iç açıcı değil. Pek bilgilendirici değil. Onun için fazla oyalanmıyorum.
Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen.
Sen kimsin? Niye ağzını kapattın öyle? Hı? Bayan. Evet. Neptün'e nasıl olsa gitmemiz gerekiyordu. Şimdi şu yukarıdaki bayandan bir de görev aldık. Yani iki quest'i birden yapacağız. Yolumuzun üzerinde bakalım başka quest var mı? Neptün burası. Evet, burada eşkıyalar vardı. Gidelim bakalım. Neler var? Neler çıkacak karşımıza? Hangi maceralar? Silah olarak bu. Tüfek tamam. Acaba arabalardan bir tanesini tamir edemez miyiz? Biraz daha çabuk ilerleyebilsek. Hepsi de hurda.
Hepsi de orada. Las Vegas Prim, Nipton bizim. Nipton'a gitmemiz gerekiyor. Lipton değil, Lipton çay. Lipton çay, Lipton çay. Lipton, Lipton. Belki de oranın da çayı vardır. Yerdeki ne? Taşmış. Bir şey duydum. O ne? Ana. O ne? Bir yerden ses geliyor ama. O ne? Akrep mi o? Kocaman bir akrep. Sen ölü müsün? Ölü. Aha. Karıncalar var. Gelme, gelme. Karınca yumurtası. Tamam. Alalım onu. Ana, kaç kişi geliyorsunuz? Ben bir şey deneyeyim bakalım. Şu silahlardan. Evet. <laughs> Başka? Başka? Aha, kendimizi vurduk. Tamam, hepsi. Yok. Bir tane daha var. Neyse, onunla tabancayla. Kaç bakalım. Öl, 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 öl. Ölemedin mi kardeşim? Bombaları kullandık ama kollarımız da gitti ya. İyiyim, aha. Doktor çantası da bitti. Elimizde doktor çantası kalmadı. Dikkatli olmamız lazım. Başka? Evet. Bu ne? Karizma eksik 2. Bilgi eksi 2. Onu o zaman kullanmam ben pek. Sen de. Tamam. Sende de bir şeyler var.
Şarjörü dolduralım. Biraz da hayatımız gitmiş. Bunu da hemen dolduralım. Ne olur ne olmaz. Bir tane Nuka Cola. Bir tane... 22 tane gazozumuz var. Bir tane de su. Susuzluğumuz gitsin. Şöyle bir quick save yapalım. Şurada yine bir bina var. Bana mı evet. Aa, ateşle yanıyor. Ha, dost onlar, tamam. Ama buradaki dost değil. Bu ne? Burada mı karınca mı var? Ne o? Bitkiymiş o. Aa, şurada iki kişi var. Gelme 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 gelme. Aha. Bıçaklarla üzerime geldiler. Tam 3 tane kapak. Temiz su. Güzel. Sende ne var? 15 tane 5.56'lık. Yapışkan bantı. Kirli su. Alırız. Birisi daha ölmüştü. Ha, burada. Sen kimsin bakalım? Kirli su. Her bir şeye rağmen yanımızda olsun da. Sen. Tamam. Kirli su. Burada iki kişi daha var. Nasıl yaklaşacağız şimdi? Evet, şu an gizliyiz. Kimler onlar? Şu duvarın arkasındalar. Böyle etraftan dolanmamız lazım. Ama burada da bir şey var kırmızı. O da duvarın arkasında. Aa, orada. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon geldi.
Reicht schon?
Oo, kaç kişi geldiler? Tam da telefon gelme zamanıydı. Önce seni halledelim bakalım. Ne, dinamit mi atıyorsunuz siz? Vuramadık adama, iyi mi? Aha, 10 milim de kullanıyor. Uuu.
Oo, dinamit kullandılar. Nereden çıktınız siz? İyi ki quick save yapmışız. Buradakiler şimdi tekrar öldürmek var. Bu bir. Şu iki. Üç.
Ich bin getroffen!
Tamam. İyi, buradakiler sorun çıkarmadı. Bu sefer bunda hiçbir şey yok. Şunu alalım, yiyecek. Sen. Tamam, yapışkan iki tane kirli su. 3 kişiydi değil mi burada? Evet, 3. Dördüncüyü alalım. Telefon gelmeseydi belki başarırdık ama ne yapalım?
Na los doch.
Gel de WhatsApp açayım, gel.
Macht Spaß.
Tamam, bu bir. Bir daha. Bir daha. Şu iki. Devam. Başka? Burada var birisi. %9 şansımız var. Bir burada. Gel buraya. Bıktım artık sizden. Bıktım, gel. Gel. Kaçma, kaçma.
Ölemedin, ölemedin, ölemedin. Ne dayanıklıymışsın. Sakatladım, hala kaçıyorsun. Başka? Burada birini mi tuttular burada? Hala dost var burada. Şurada kimse yok. Burada kimse yok. Ansızın çıkmasınlar karşıma. 10 milim. Şunu, şunu, şunu. Tamam, şeyimizi tamir ederiz. Elbisemizi. Kuşmuş. Elbisemizi tamir edelim de en çok kiloyu zaten onlara yapıyor. 15 kilo. Tamam, silahlar. Hepsi bu kadar. 10 iyi. Burada ne var? Frag grenade. Evet. El bombaları. Level up. 10 numara. Evet, silahı 50 yapalım. <sighs> Bunları da 50 yapalım. Bilim ve konuşma. 4 puanı nereye verelim? Tamire mi? İlk yardıma mı? Tamire mi? İlk yardıma mı? Tamire verelim. Veyahut da ikişer ikişer. Böyle. Bitti. Evet. 10 milyon. 10 milim. Yemek. Bunu. Viskiyi kendim iç. Kovboy silahı. Seni ben aradım mı? Seni aramışım. Tamam. Nerede bunlar? Hepsi bu kadar mıydı? Ha, burada da var biri. Tamam. Bunu alalım. Aslında hepsini alabiliriz. Tamam, devam edelim. Burada iki kişi var. Tamam, bu kasaya baktık. Dergi mi bu? Yok, değil. Burada da kasa varmış. Mayın. 5 tane mayın. Tamam.
Evet. Burada mermi kasası veyahut da bomba kasası falan var mı? Yok. Değil mi? Evet. Araba. Bu ne? Bak, tesadüfen buraya cursor'ım geldi. Çanta. Oho. Çıka çıka içinden ütü çıktı. Olacak iş değil. Neyse. Elbisemizi biraz daha tamir edelim. Şununla. Silah tamir etme imkanımız var mı? Tamam, 10 milimi tamir edelim. Tüfeğimizi tamir edelim. Hepsi bu kadar. Evet, 35-55 kilo hakkımız var. Tamam, devam edelim. Şarjörü dolduralım. Yolumuza devam edelim. Tamam. Yine her şeye rağmen bir quick save yapalım da.